Yağmur var, sen yoksun. Yağmur sonrası sanmam ki toprak koksun. Hüzün kokar muhtemelen, özlem kokar, sitem kokar. Az buz değil hem de en az bir ton kokar. Önüm, arkam, üstüm, başım kokar. Merdivendeki beyaz mermer, avludaki kara beton kokar. Semt öfke, şehir hışım kokar. Şarkı parça, şiir bütün kokar. Ağzım anason yine, ellerim tütün kokar. Hayalinle yüz yüze gelir, yüzleşiriz yağmur dinince. Metrekareye 100 metreküp yara düşer, 100 metreküp sancı, 100 metreküp gözyaşı.